Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Lig 2024-25 takımları sevdiğime göre değil. Hangisi yani hangisinin kadroları ne kadar iyi, ne kadar iyi kadroları var. Kayseri. Yani direkt sevdiğime göre yapacağım be. Kayseri. C. O sırada Galatasaraylı olan ben. E, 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 E. Samsun. B. Adana Demirspor. D. Alanyaspor E. Antalyaspor E. Çaykur Rizespor E. Bodrumspor D. Eyüpspor A. Fenerbahçe. Senden nefret ediyorum. E. Galatasaray. Gel gel gel. S. Gaziantep Futbol Kulübü. B. Göztepe. C. Hatayspor. E. Ay D. Kasımpaşa. Senden nefret ediyorum be. E. Konya. A. Beşiktaş. A. Sivas. B. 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 Başakşehir. A. Trabzon. B. Sıralamam böyleydi. Sadece bu olmayacak. Başka şey de yapacağım. O yüzden durduruyorum. Evet. Şu ya bu ne? <laughs> Euro 2024 ülkelerini sıralıyorum. Almanya bu ne biçim takım? Takım Kenan Yıldız gibi sadece oyunu izliyor. FIFA olmasa finale kadar gider mi? En kötü yarı final ya. Senin ismini bilmiyorum. Bu ne biçim takım? Takım Kenan Yıldız gibi sadece oyunu izliyor. Avusturya bu ne biçim takım? Takım sadece Kenan Yıldız gibi oyunu izliyor. Belçika. Paslaşmalara bak. Real Madrid'de böyle paslaşma görülmedi. Ne alaka oğlum? FIFA olmasa finale kadar gider. Danimarka. Bu ne biçim takım? Şakala. FIFA olmasa finale kadar gider. Dur. Türkiye. Maşallah takımı Los Galacticos gibi. Ama biz o kadar iyi değiliz. En kötü yarı final ya. En kötü yarı final. O sırada Euro 2024'te çeyrek final elinen Türkiye. Çek ya. En kötü yarı final. Macaristan. Bu ne biçim tak? Fransa. FIFA olmasa finale kadar gider. Gürcistan.
Paslaşmalara bak. <clears throat> Real Madrid'de böyle paslaşmalar görülmedi. Şaka yaptım. FIFA olmasa finale kadar gider. Hollanda. Puh. Bu ne biçim takım? Bu ne biçim takım? Şaka lan. En kötü yarı final. Yarı finalde de elendik. Kime? Danimarka'ya. Hırvatistan. Luka Modric var yani bir Real Madrid, Luka Modric. İngiltere. Luka Modric. Bellingham'dan İskoçya. Bu ne biçim takım? İspanya. Real Madrid'den hani İspanya'ya. İsveç. Bu ne biçim takım? İtalya bu ne? En kötü yarı final ya. Polonya değil mi lan bu? Aynen. <clears throat> Real Madrid, Lewandowski, Barcelona, Barcelona, İspanya, İspanya, Real Madrid. Hani Portekiz, Ronaldo, Ronaldo, Real Madrid anlarsınız ya. Romanya. George Hagi yokken bir hiçsiniz oğlum. Bu ülkeyi bilmiyorum. Bu ülkeyi bilmiyorum. Bu ne biçim takım? Bu ne biçim takım? Bu ülkeyi bilmiyorum. Bu ne biçim takım? Ukrayna. Bu ne biçim takım? Evet. Maşallah Los Galacticos gibi. Bugünlük video yine bu kadar değildi. Evet, şimdi de Galatasaray oyuncularını sıralıyoruz. Muslera. Gabe. Evet. Aa, oğlum bu sezon. Bu Jacobs mu Sanchez mi? Jacobs. Bu kimdi lan? İsmini unuttum ama. Lucas Torreira. Seni tanımıyorum. Gabriel Sara. Kerem Demirbay. Seni tanımıyorum. Günay Güvenç mi lan bu? Bu Günay Güvenç mi? Seni tanımıyorum. Seni tanımıyorum. Barış Alper. Adana Demirspor. Bu kim lan? E. Değil. Evet E. Jelert. Elias Jelert. Elias Jelert. Ziyech mi bu? Zaha mı?
Seni tanımıyorum kardeş. Mertens. Oğlum o kadar ya oyun donuyor. Oyun ne? Mauro. Icardi. Sen kimsin abi? Ziyech mi bu kim? Abi sen kimsin? Oğlum sen kimsin? Bize kaç tane kaleci var? Davinson. B. Nelson. B. Abdülkerim. Abdülkadir. B. Bakayım, bakayım, bakayım. Morata. Değil mi? Morata. Morata ise B. Değilse B. Seni de tanımıyorum. Evet. Şimdi başka bir şeye geçelim. Ve son. Türkiye milli oyuncuları. Birçoğu yani. Seni tanımıyorum de. Milli takımda ne kadar sevdiğime bağlı. Abdülkerim milli takımda B. Sen kimsin abi? D. Çağlar her zaman D. Samet Akaydın mı? C. Arda Güler. Milli takımda çok seviyorum. Gerçek hayatta da A'ya. Barış Alper milli takımda A. Sen kimsin abi? Sen kimsin abi? Sen kimsin abi? Sen kimsin abi? Cenk Tosun'u gerçek hayatta da sevmiyorum. De. Sen kimsin abi? İlkay Gündoğan ne alaka oğlum? İlkay Gündoğan. Türk. Türkiye milli takımda oynasa A. Ama oynamadığı için D. Ferdi Kadıoğlu C. Hakan Çalhanoğlu burada. Kaan Ayhan B. Kenan Yıldız S. Kerem Aktürkoğlu S. Milli takımda. Milli takımdaysa Kenan Yıldız C. Sen kimsin? Ha, Merih. Merih Demiral. Değil mi? B. Mert. Ahtapot musun? Örümcek misin? Sen kimsin abi? Sen kimsin abi?
Tanıyamadım oğlum. Adamı tanıyamadım. Sen kimsin abi? Sen kimsin abi? Sen kimsin abi? İrfan Can Eğribayat. Eğribayat. İrfan Can. Milli takımda A. Sen kimsin abi? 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 Abi sen kimsin abi? Yunus Akgün milli takımda B. Yunus Akgün B. Sen kimsin abi? Sen kimsin abi? Cristiano Ronaldo. Sen kimsin abi? Sen, evet. Şu aşağısı %99'u tanımadıklarım. Evet, benim sıralamam böyle. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.